Efes'te amatör paraşütçülerin gerçekleştirdiği atlayışta rekor kırıldı. Paraşütçüler izleyenler tarafından büyük heyecanla takip edildi. Hedefin 29 kişiyle ay yıldızlı Türk bayrağının yıldızını havada oluşturmak olduğunu belirten amatör paraşütçüler 24 kişiyle rekor atlayışı yapabildi. Aralarında sanatçı Hayko Cepkin'in de bulunduğu 40 amatör paraşütçü Rusya'dan gelen özel eğitimcilerin eşliğinde bir hafta süren zorlu bir eğitimden geçti. 3 aylık ön hazırlık yapan amatör paraşütçüler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda rekor için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait olan kasa tipi askeri uçakla havalandılar. 6000 metre yükseklikte ay yıldızlı Türk bayrağının yıldızını gökyüzünde oluşturmaya çalışan amatör paraşütçüler 24 kişiyle Türkiye rekoru kırdı. Türkiye'de bir ilk olan 29 ve Türkiye çoklu tutuşma rekorunun Selçuk Kaymakamı Ayhan Boyacı, İlçe Emniyet Müdürü Fatih Çankaya, Efes Havaalanı Müdürü Muzaffer Karaca ve çok sayıda davetli izledi. Atlayış sonrası amatör paraşütçüler ve tüm davetlilerin katılımıyla Efes Havaalanı önünde bir tören düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Türk Hava Kurumu Halkla İlişkiler Müdürü İsmail Çanak yaptı. Selçuk Kaymakamı Ayhan Boyacı törende yaptığı konuşmasında böyle anlamlı bir günde bu rekoru büyük bir başarıyla gerçekleştiren tüm amatör paraşütçüleri yürekten kutladığını belirterek onlara sağlık ve mutluluklar diledi. Tören sonunda tüm katılımcılar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait olan kasa tipi askeri uçağın önünde hatıra fotoğrafı çektirdi.